Selamünaleyküm, hayırlı geceler. Saatler 3.28. İstanbul çalışmanı tamamladık. 9 koşulu program var. Bursa çalışmalarını da kanalımızda bulabilirsiniz. Bursa çalışmalarını paylaştığımız videoda da belirtmiştim. Bir seçim sürecinden geçiyoruz. Ülkemiz için hayırlara vesile olsun inşallah. İkinci tura kaldı büyük ihtimal. Dediğim gibi sonuç ne olursa olsun kazanan Türkiye olsun. Kim daha iyi hizmet edecekse inşallah o gelsin. İstanbul'da ya Bursa videosunda İstanbul daha cazip olacak galiba. Çok grup bir koşusu var. Bursa'ya zevkini oynayın demiştim ama yani gelen gideni aratır derler ya. Bursa'da İstanbul'da bize Bursa'yı aratacak galiba. İşin içine girince düşünüldüğü gibi olmadığı açık. Bir de 20 kuruşa çıkıyor yarın. Şablon kurmak biraz daha güçleşecek bizim için. Bakalım yarın bizi İstanbul'da neler bekliyor. 9 koşu programda grup 1 koşular var. Güzel seyir zevki olarak muhteşem koşular bizi bekliyor. Ufak bir içtiğim ilaçlardan dolayı bir rahatsızlığım oluştu. Yarın ben Bursa Hipodromu'nda olacağım büyük ihtimal ama inşallah sıkıntı yaşamam. Gidememe gibi durum olmaz. Büyük ihtimal ama yarın Bursa yarışlarını izlemek için hipodromda olmaya çalışacağım. Çünkü 10 koşunun 9'u çimde koşulacak. Bursa koşularında yani hipodromda çim pist tribüne biraz daha yakın. Kum pist iç tarafta kalıyor. Çim pist koşularını izlemek daha zevkli oluyor. O yüzden çok gitmek istiyorum açıkçası. Keşke biraz daha kaliteli atlar gelseydi Bursa'ya da daha iyi, güzel, zevkli, seyir zevki açısından zevkli koşular izleyebilseydik. Evet, abone olup beğendiysek biz de ücretli bir şey yok biliyorsunuz. Sadece kazançlardan %80 talep ediyoruz dermişim her zamanki gibi. Ücretli bir şey yok. Ücretsiz şekilde abone olup beğenirseniz, bize destek olursanız seviniriz. Gözümüze takılan isimlerden yine bahsetmeye çalışacağım. Birinci koşu, birinci altılı ganyan saat 16.15'te start alacak. Maiden bir koşuda başlıyoruz. 3 yaş Araplar 1200 çim pistte koşulacak. Burada koşuyu kazanmaya en yakın safkan bugün çime çıkacak olan Özhaber yavrusu 8 numaralı Marquis. Özcan Yıldırım ikinci kez bu safkana biniyor. İlk startında yaşadığı sıkıntıları tekrar yaşamazsa bugün için bu koşuyu kazanan taraf olabilir. Bir baba Mevlüt yavrusu ilk koşusu çimde koşan Bekmezci Ekürüsü'ne ait. İlk koşuda dördüncülük elde eden Taşucu çalışmanı da beğendim. Fatih Rüstem Bebek deklaresi var bugün. Bir de 4 numaralı Yelbeğen. Bu safkan da 3 kez kumda koştu. Şimdi çime çıkıyor. Hakan Yıldız'la bu isme de şans vermek istedim. 8-3-4 ben de bir tık daha ön plana çıktı. Yani start aldığı ilk çim yarışında 3. elde eden bugün Müslüm Çelik'in deklar olduğu bir Aşk ve Gurur gibi bir isim var ama yazarsam çok isim olur. O yüzden ben 8-3-4 20 kuruşa çıktı. <laughs> Biraz sıkmak lazım. Kemerleri yapacak bir şey yok. Evet, ikinci koşu handikap 15. 3 yaşlı İngilizler 1200 çimde koşulacak. Ya ben şablonuma 5 arkası hepsi olarak işaretledim burayı. Yani Sancağın Ateşi kazanamazsa burayı O yüzden arka tarafta gelecek atı bulamayız ama Gökhan Kocakaya deklaresi gördüm. Belli Boy yani çimde ne kadar olsa başarılı olamasa da bir numaralı Prince of Darkness burada kalitesiyle bir tık daha öne çıkabilir. Yalnız benim burada Vienna Valsi gibi Appassionata ismini okuyamıyorum. Erhan Aktu deklaresi var. Bugün çimde iki yarış var. 3. 4. Hezum Edin olsa handikap 15'ten böyle hafif kilo atlar çıkabiliyor. Yani bu atlardan da sürpriz beklediğim için ben burayı hepsi olarak geçeceğim kendi kuponuma. H olarak önermek istiyorum. Yani burada Sancağın Ateşi kazanamazsa hepsinin geliri var. Burada bir sürpriz sinyal kokusu alıyoruz. Yani sürpriz kokusu alıyorum açıkçası. Evet, 3. koşu 7'li plaseyle bu koşuyla beraber start alacak. Maiden bir koşu. 3 yaş taraflar 1200 çim. Bu koşuda net olarak 3. kez Mehmet Kaya'yla deklar olan Kaya Fatih'in çıkmış olduğu ilk çim koşusunda yapmış olduğu ikincilik çok değerliydi. Bence bu koşuyu kazanacaktır büyük ihtimal. Burada en yakın rakibi olan Atargah 3. oldu koşuda boşluk üçüncüsü yaşadı. Yani kazanan attan bayağı bir fark yedi. 6,5-7 boy kadar fark yedi. Kaya Fatih 42 handikapa da ulaştı burada. Yani kaliteli bir isim. Bence koşuyu kazanan taraf olması gerekiyor. Bir aksilik olmazsa taylara ne kadar olsa güvenmiyoruz ama bugün için yapacak bir şeyimiz yok. Taya güvenmek zorundayız. Kaya Fatih bende tek. Evet, dördüncü koşu ikinci altılı ganyan start alacak. Handikap 22 Mehmet Yavuz Yılmaz koşusu 4 ve yukarı İngilizler 1600 çimde koşulacak bu koşu. Çok cazip bir isimle başlayacağım. <laughs> Yani yarın kimse yazmayacak bu ismi benden başka. Belki dinleyenler de yazmayacak bu ismi. Ama ben muhtemelen önde giden safkanların arkasına 2-3 yatacağını bekledim, yatmasını bekledim. Son 6. olduğu çok kötü çim pistte. Zaten kum koşuyor genelde bu isim. Grup çok sertti. Bir de 1600'e dönüyor şimdi. 7 numaralı Grand Treasure Görkem Özçelik deklaresiyle, müsaitlikle, sikletiyle yarın bence güzel bir koşu çıkartabilir. Yani uzun zamandan sonra çıkmış olduğu 2100 metre uzun mesafede yapmış olduğu çim yarışı Time Lord, Sinilman, Rotovator, Grimmy, Hardmet gibi güzel bir grupta yapmıştı. Bugün grup biraz daha uygun sanki. Kaçak atları sayısı fazla. O yüzden arkaya atacaktır. 3'e falan 3'e 4'e atacaktır. 1600 metrelik mesafede. İnşallah başarılı olur. Güzel bir koşu çıkartır. Yani eklenecek kupona. 6 numaralı President of City Müslüm Çelik'le 4'te 2 yaptılar. Koşu kazanma karakteri çok yüksek bir isim. Burada ikinci sırada şanslı 5 numaralı Eliminator Eray Çizik'le 1'de 1 yaptı Jockey ile tekrar burada bir araya geliyorlar. Ve 2 numaralı Baba Şahin Özcan Yıldırım'la 9. kez bir araya geliyor. Grubun en yüksek handikapına sahip ikinci isim. İkinci en yüksek handikap puana sahip isim. Burada şanslı olabilir. 7-6-5-2. Benim burada biraz daha ön plana çıkarttığım isimler.
Ama araya bir iki tane eşek dokundurmak iyi oluyor. Yani geldiği zaman yüksek ganyan bizde mutlaka bulunsun. Evet, 5. koşu şartlı 3. 4 yukarı Araplar 2000 metre sentetik piste koşulacak. Yani eğer 2 bankolu oynayacaksak burada 4 numaralı Mübariz'e gidebiliriz. Özcan Yıldırım ikinci kez dektör olmuş. Ama şöyle bir durum var. Hem koşu çok yavaş tempoda gidecek hem de Mübariz çok zor kazanan bir isim. Yani uzun zamandır kazanamıyor bu isim. Sarıyerli aradan geldi, bir koşu gördü. İkinci etti, yaptı. 9 gün arada tekrar koşuyor. Yani Afacan biraz şanslı olabilir. Burada o da koşu kazanmak karakteri zayıf bir isim. Yani gruptaki atların tamamı hemen hemen koşu kazanma açısından çok zor isimler. Yani dileyenler yine de 4 numaralı Mübariz'le son üçüncülüğü de fena değil. Burada şansını deneyebilir. Rakip konumunda 7 numaralı Afacan, 5 numaralı Sarıyerli ve 1 numaralı Alev Kıran burada rakip olarak gördüğüm isimler. Yani ikinci altılar dahilinde de 2 aya 4 at, 2 aya 2 at. Genelde hep öyle geçtim. Çünkü dediğim gibi 20 kuruş oldu. Sizin kendi düşüncenizi daha rahat değerlendirebilmeniz için benim biraz daha az atla geçmem gerekiyor. Evet, 6. koşu grup 1 erkek tay deneme koşusu, 3 yaşlı İngilizler 1600 metre çim pistte koşulacak. Ya burada bugün Saadettin Boyraz var üzerinde ama koşmuş olduğu 5 yarışın 4'ünü kazanan bir Poiri var. Ayağına çok seri bir safkan. Burada ayağına seri başka safkanlar da var tabii ki. Süratli bir koşu olacak ama yani bu atın potansiyelini bilmiyoruz. Yani çıkmış olduğu ilk kısa vade 9 çim pist yarışında 1400 gerçi mesafe ama yani geçtiği atlar Repairman, Anatolian Rock, Nirvana, Tur Demirkır, Altın Sima, Boran, Samurai Kajaki. Yani ilk çim koşusu da bunun biraz etkilenmesi gerekirken bence 1,5 böyle çok güzel bir yarış kazandı. Yani mesela biraz daha uzasaydı Anatolian Rock kazanacaktı büyük ihtimal o yarışı da o gün için. Bugün için de ben Anatolian Rock'u da ikinci sıradan rakip olarak önereceğim. Karataş'ta 2'de 1 yaptılar. Ama 14 numara Poiri'yi de kuponda değerlendirmek istiyorum. Yani ilk çıktığı çim pist yarışında, ilk çıktığı orada sert bir grupta yarışı kazanması çok değerli. Yani ikinci olsaydı grupta, hatta üçüncü olsaydı yine değerliydi benim için. Bugün için ben 14 numaralı Poiri'yi ilk sıradan, o gün eğer ki mesafe biraz daha uzun olsaydı koşu kazanma başarısı göstereceğini düşündüğüm 2 numaralı Anatolian Rock'ı da ikinci sıradan şans veriyorum. Lale abla büyük ihtimal yarın Anatolian Rock'ı tek atar. Native Gun'ın kır yavrusu çünkü. Öyle oldu mu direkt tek atıyor. 1 numaralı Alanap, bu da bugüne kadar koşmuş olduğu 7 yarışın 5'ini kazanan, ikisini üçüncülük yapan bir isim. Böyle isimleri pek rakip olarak karşıma almak istemiyorum.
Daha sonra 4 numaralı Cosmic Kid burada şanslı olabilir. Accuracy Lord of Poner'la beraber ve 3 numaralı Bright Fire diyeceğim ben. Burada diğer bir şanslı isim. 14, 2, 1, 4 ve 3. Burada benim ön plan çıkarttığım isimler. Evet, 7. koşu kısa 8 dişilere ait Hasan Adalı koşusu, 4 yukarı İngilizler 1600 metre çim pistte koşulacak bu koşu. Yani son 4 çim yarışın 4'ünde kazanan ve çok rahat kazanan bir Hanife Sultan var. Alt grupları geçiyor gerçi biraz daha ama şu 1600 çimde başta geçti o gün. Harlan Draga gibi bir isim gerçi çok da fena değil. Geride bırakmayı başardı. Sonraki kum koşusu 1400'de burada atbaşı Haranobul, Luminous, Atıcı Bey gibi isimleri yine Gökdeniz'in geride bırakmayı başarıyor. Tekrar 1600 Serida Yıldız Tozu gibi isimleri 4.5 boyla Pürdikat gibi isimleri geride bırakmayı başarıyor. Son koşusunda da 7 boy farkla Filipya, Lady Shapora, Katerina gibi isimleri geride bırakmayı başarıyor. Yani at resmen sınıf değiştirdi. Mehmet Akyavuz 2'de 2 yaptığı jokey ile bugün burada koşuyu kazanmaya yakın isim olabilir. 4 numaralı Valley of Flowers 3'te 0 yapsa da jokey Ahmet Çelik'le benim buradan ikinci sıradan şans vereceğim isim oldu. Ya 2-4 olarak ben değerlendirdim. Tuttuğunuz atlar varsa tabii ki kuponunuza ekleyebilirsiniz. Süratli gidecek bir koşu. Hanife Sultan da bu konuda çok şanslı gözüküyor. 2-4 ben de biraz daha ön planda. Evet, 8. koşu grup 1 dişilere ait. Anneler Günü koşusu 4 ve yukarı Araplar 1600 metre çim pistte koşulacak bu koşu. 11 numaralı Lima bir türlü çözemedim bu safkanı ama ben bugün yine değerlendireceğim. Özcan Yıldırım ikinci kez bir yere geliyor. Bu Gelibolu temsilcisi 11 numaralı Lima. Ben bugün yine değerlendirmek istiyorum. Yani son 3 yarışından sonra tekrar çime dönüyor. Çimi daha güzel koştuğunu biliyoruz bu safkanın. Bu kısrak benim burada ilk safkanım olacak. Yanında sadece benim başımın belası oldu artık 13 numaralı Büyük Yıldız. Yani bugün yine süratli gidecek koşuda, yani Opa Şahı gibi, Bornova'nın gibi isimlerin süratlendireceği koşuda ben Büyük Yıldız'ın inşallah çok gerileri takip etmez bu sefer. Verit 5'te 2 yaptı Jockey Verit Abiş'le bu koşuyu kazanabileceğini de düşünüyorum. 11-13 iki safkan öneler olarak buraya değerlendireceğim. Biraz da azatla geçmekte fayda var. Evet, 9. koşu grup 1 dişi tay deneme koşusu. 3 yaşlı İngilizler 1600 metre çim pistte koşulacak. 12 numara Princess Sylvester Gökhan Kocakaya ile 5'te 3 yaptı. Start aldı. İlk 5 koşuyu kazanmıştı. Sonra bir 7.lik elde etti. Sonra da bir 3.lük Çayımızı yudumlayalım bir yandan da soğumasın. 12 numaralı Safkan Prenses Sylvester'ı ben burada ilk şansı tanıdım. 16 numaralı Special of Horses Özcan Yıldırım 3. kez bir araya geliyor yine. Burada şanslı olabilir. 4 numara Şayka Ekürisi Filios'la beraber ben 3. sıradan şans verdim ve 2 numaralı Anares Halis Karataş'la 2'de 1 yaptı bu safkan. Son 2 yarışını kazanarak geliyor. Çime dönecek bu sefer. Son sıradan şans verdim. 12, 16, 4, 2. 4 safkan ama tabi dediğim gibi her koşuda tuttuğum safkanlara mutlaka şans verin. İstanbul gerçekten zor. Grup 1'ler sürprize müsait. Tuttuğunuz safkanları öncelikle kuponunuza işlemeyi unutmayalım. Dinlediğiniz için teşekkür ederim hepinize. Bol şanslar, hayırlı geceler diliyorum.